Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar sanırım otuz altıncı bölüm. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün, oha gece olmuş, hemen bir yatalım uyuyalım. Bugün e, sandık odamızda birkaç düzenleme yapacağız ama merkezdeki dükkanlara, dükkanlarımıza da bir uğrayalım. Bizim dükkan zaten yakın buradan. E, yani tatlı tatlı işler yapacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hemen şuradan şöyle bir uçarak çıkıyoruz. Bizim gökdelenimiz falan da şehrimize de yakında yine birkaç bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Güzel güzel. Gerçekten şuraları da bu arada ışıklandırdım. Dayımın yaptığı spoiler da bitti ha. Muhteşem olmuş. Yakında Gandalf Dayı kanalında yayınlanır. Siz de oradan seyredebilirsiniz. Hop, T N T'miz şöyle güzel. En son arkadaşlar bu T N T dükkanını açmıştık. Dev bir T N T yaptım. Altına şöyle bir <laughs> bunu ayakta tutan adam gibi adam e, heykeli yapmıştık arkadaşlar. Bakın bu, bu kadar yükü sırtında taşıyor gerçekten. Ha, T N T çok lazım olunacak bir şey değil. O yüzden gitmemiştir, kimse almamıştır ama biz de geleceğiz, buradan alacağız. Mesela Netherite arayacağız, T N T lazım ya arkadaşlar. Zaten iki stack, iki buçuk stack e, T N T ile yaklaşık otuz kırk tane Netherite bulunuyor yani, öyle hesap edin. T N T'ler bayağı değerli ve güzel. Şurada da arkadaşlar mürekkep dükkanımıza hemen şöyle uğrayalım. İnce atarak gireceğim abi. Hop, selamun aleyküm. <laughs> Oo, yine bayağı gitmiş abi, süper. Şu havuçları da alalım. Havuç iyi oluyor ya, alıyoruz yiyoruz. <laughs> Şöyle şöyle bakalım. Yok abi bura. Buraya bir stoklarız. Bir ara mürekkep sistemimize bir A F K bırakalım arkadaşlar. Şurada biliyorsunuz mürekkep sistemimiz var. Orada bir A F K bırakalım. Dükkanda restoklayalım. Hemen base'e bir dönelim. Hop, şöyle giriş yaptım. Arkadaşlar bugün işimiz burayla abi. Sandık odamızla. Yani çünkü serinin başında öylesine tabanı yaptık. Sandıkları koyduk bıraktık. Bugün öyle olmayacak. Öncelikle zemini değiştireceğim. Şu yan duvarları, şu araları değiştireceğim. Tavanı da değiştirmeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar spoiler arada görünüyor. Tamamı görünmesin. Çok merak edin. Merak edin diye yapıyorum. Ve biz geçen şuraları bir şey yapmıştım da güncellemeyi unuttuydum ya. Yapmış mıydım şey? Neyse abi, haritamızda bu şekilde güzel bir görünüyor. Hatta bakın dayım haritayı güncellemiş. O yol oraya doğru devam etti. Zaten çoğunuz e, tahmin etmişsinizdir ne olduğunu. Gandalf Dayı kanalına giderek muhteşem videoyu izlemeyi unutmayın. Öncelikle zeminden mi başlayalım? Yoksa şurada arkadaşlar burada fırın var. Şunları da taşıyacağım. Böyle durmayacak. Fırınlar da böyle durmayacak. E, fırınlar için ayrı bir yer mi yapsak? Yoksa fırınlar e, böyle etrafına mı bir şeyler yapsak? Öyle de olabilir. Ben öncelikle zemini bir yapayım da oraya aklıma gelir. Zemini komple bir kazalım abi. Ve zemini kazdık. Süper. Şimdi biraz da arkadaşlar bu arada şunlar alınca bunlar yere düştü. Onlara hesap edemedik abi, örsler. Örsleri de şöyle şimdilik alalım. Buralara da örsleri de yığmamız lazım. Şimdilik arkadaşlar şöyle şunların üstüne falan ne bileyim. Oo, örs kesiliyor, örs kesiliyor. <laughs> Arkadaşlar biraz da modern olsun istiyorum. O yüzden burayı restock, e, dizayn edeceğim. Restock nereden geldi aklıma ya? Burayı güzel bir tasarlayacağız. Şimdi bizim genelde kullandığımız arkadaşlar beyaz beton ve cyan terakotamızı bu sezonun resmen artık bizde simgesi oldu. Onları kullanacağım. Şu tahtalarımızı şöyle atalım. Arkadaşlar ışıklandırma için de Geçe artık ışık taşı kullanmayacağız. Biliyorsunuz bizim gardiyan farmımız var ve deniz feneri kullanacağız. Oradan da biraz alalım. Ve Cyan terakota da tabii alacağız. <laughs> Ondan da bayağı yapmıştık arkadaşlar. Cam göbeği terakota. Bunları da sürekli böyle stoklarsak güzel olabilir. Şimdi tam bir fikrim olmadığı için nasıl bir şey yapacağıma dair. Öncelikle komple bir beyaz betonla bir döşeyim abi. Ve komple beyaz terakota. Beyaz terakota ne ya? Beyaz beton. Karanlık oldu. Ee, en son ışıklandırmaları yapacağım için. Aslında önce ışıklandırmaları yapabiliriz. Arkadaşlar ışıklandırmaları tam böyle bunların da ağzını ışıklandırsın diye. <laughs> Ağzını ne ya? Sandıkların tam önüne bir blok önüne şöyle bir boşluk açalım. Oralara ışıkları koyalım. Ve evet birazcık aydınlık oldu. Ve oralara arkadaşlar beyaz halı koyacağım abi. Beyaz halımız var mı diye baktım. Her türlü yaparız abi. <laughs> Beyaz halıdan çok ne var ya? Bunların üzerlerinde halıyla kaplayacağım. Aslında onlar görünse de problem değil de yine de böyle beyaz halı koymak istedim. Tabii ki ortaya da ışıklandıracağız ama biraz simetrik bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada bir blok boşluk bıraktık. Burada iki, ha tam fırınların geldiği yere de şöyle bir kazalım. Hoppala. Abi aydınlık oldu. Şimdi terakotalarla nasıl bir düzenleme yapacağız? Cam göbeği terakotalarla. Tam bu aralardan karşıyla birleştirsek sonra da hmm, arkadaşlar bizim bak şöyle bir şey göstereyim sizlere. Fişeğim ver. Abi şuranın kenarlarını bu şekilde terakotayla yapmıştık ya. Cam göbeğiyle. Burayı da sanki onun yere, yere versiyonu gibi güzel bir şey aklımda var. Öncelikle bir yapayım abi ben hemen bir hızlı bir şekilde aklımdakini. Abi şöyle. Böyle bir alan açtık. Tabii şurayı da açacağız. Ee, şuralara ışık gel geldiği için oralara koyamayacağız ama buralara cam göbeği terakotaları hemen yerleştirelim. Oo. Abi sanki şunlar bozuyor gibi ya. Şu ışıklar tam çizginin üstüne gelmesin abi ışıklar. Çizginin üstündekileri bir kaldıralım. Veya bir saniye halı koymadan güzel duruyor aslında bak. Çizgi öyle bozmuyor biliyor musunuz? Sanki halıyla birlikte bozuyor değil mi? Aynen. Abi o zaman şuradaki halıları da kaldırayım ben. Şunları. Tamam abi beyaz halısız yapmaya karar verdik. Zemin böyle aydınlık oldu. Hmm, tabii tam şurayı da yapalım ya. Burayı da nasıl yapalım biliyor musunuz bakın. Tam giriş ya. Şöyle bir şey yapalım abi buraya da. Tam çizgi. Oo. Abi bence güzel oldu ve modern oluyor. Çok güzel. Şu aralara geldik. Abi burada bizim fişek yerimiz var. Fişek için başka bir yer seçmemiz gerekebilir abi. Ama orada güzeldi ya. Hep oraya alışkındım. Aslında bir fişek için. Abi bir saniye fişeği buraya koymayalım. Kır abi şunu. Oo, envanterimi boşaltayım. Abi fişek için şuraya bir yer olabilir ya. Şuraya koyalım direkt ya. Fişek yerimiz. Craft edip oraya koyuyorduk. Kolay oluyor da belki ileride tekrar oraya taşırız. Şimdi şu aralara sadece buraya koymuşuz. Şunları kıralım bir. Buraya da yine cam göbeği ve beyaz betonla bir şekil yapacağım. Ya tamamen modernleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada gece oldu abi, uyuyalım gelelim. Yatak odasında uyumayı seviyorum. Bak yanımda yatak var ama orada uyumuyorum. Yatak odamıza yatıp şehrimizin manzarasına karşı uyuyoruz. Çok nice oluyor. Yol karardığında yolu ayırana, yolunu ayırana dost denmez Gimli. Arkadaşlar beyaz betonlarımızı aldık. Şöyle bir şey yapsam mesela. Önce bir denemeler yapıyorum.
Şuraya kadar şöyle çeksek. Buralardan da arkadaşlar şöyle bir fikrim var. Şu fenerleri alıyorum abi. Şöyle bir ışıklandırma. Şu araya da doğru doğru abi bak. Şunu götürmemize gerek yok. Onu oraya taşırız. Böyle. Şu aralar üstünde artık beyaz betonla mı kapatırız? Üstünde başka bir şeyle kapatırız belki. Böyle durdu yani. Tamam, yapayım abi hepsine. Hoppala. En büyük amaçlarımızdan biri de aydınlık olması arkadaşlar. Sandık odamızın aydınlık olması. Bakın ne kadar aydınlık oldu. Şimdi gelelim buraların üstünü tasarlamaya. Güzel bir tasarım çıkarmamız lazım. Yanlarda e, siyan terakota kullanmadık diyecektim de acaba şöyle koysak tam şuralara nasıl olur? Bak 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 şöyle uzaktan bakalım. Güzel abi, tamam, buralarda öyle yapalım. Tamam, süper. Ve şu yukarılara da yine kullanalım. Nasıl bir tasarım yapalım? Oraya bir inciyle çıkalım. Abi bak, meşalelere gerek kalmadı. Meşale kullanmayacağız. Şimdi buranın üstünü bir yarım blokla bir şeyle kaplamamız lazım ki bunlar açılabilsin. Ee, arkadaşlar ben sandıkların üst tarafını şöyle yapraklarla kaplamayı seviyorum biliyorsunuz. Şöyle meşe yaprağı alayım yanıma biraz. Huş hep diyor. Ulan o kadar meşe topladık, hep huş, huş geliyor elimize. Üstünü bir tık meşe yaprağıyla şöyle çekelim buralar bunların. Şu şekilde. Böyle. Yani en üst sandıklar açılsın diye arkadaşlar bunu yaptık. Ve yeşilde güzel bir şey katıyor, efekt katıyor. Buraya upgrade getiriyoruz arkadaşlar. Güncelleme getiriyoruz. Buranın da aynı şekilde üstünü meşe yapraklarıyla bir kapatalım. Şimdi iş geldi en civcivli bölüme. Arkadaşlar üçlü üçlü ya şurası. Bakın şöyle bir şey yapabiliriz. Tam bunun bir tık üstüne veya dur abi. Şöyle beton ver. Tam bunun bir tık üstüne yine beton döşesek. Tamam mı? Şu aralara sayın döşesek. Tam şu çizgiye. Şu şekilde. Buralar yine beton olsa. Şurada şöyle bir şey yapsak mesela. Şöyle kapatsak, oraya bir şey koysak ne bileyim. Veya kuvarsla oraya bir şekil yapsak. Olabilir. Şurada şöyle yine sayın. Tamam abi, aklımdakini bir yapayım ya. Aklımda bir şeyler var çünkü. Arkadaşlar şu mu şu mu şu mu abi? <laughs> Şu en güzeli gibi durdu ya. Oraya bir tane ışık koymak için. Bir de oralar açık boşluk kalmasın abi. Kapansın diye istedim hani sandıkların üst kısmı. Sandıklar içeri gömülü, duvarın içine gömülü dursun diye istedim bunu. Ve bence güzel durdu abi. Tamam, şunu her bir yere uygulayayım abi. Nasıl? Güzel değil mi? Şuralarına da bu arada birer tane terakota koydum arkadaşlar şöyle. Görüntüyü bozuluyordu çünkü gerçi bu sefer de burası açık kaldı da. Hmm, bilmiyorum, neyse şuralar güzel durdu gibi. Olmadı değiştiririz. Şimdi geldik tavana. Aa, buralar boşluk durmasını istedim. Bu şekilde tasarladım. Biraz da modern oldu. Güzel oldu. Şuraya da bir tasarlama yapacağız da. Geldik tavana. Tavanda yaptıktan sonra işimize devam edeceğiz. Tavanı şimdi arkadaşlar şöyle komple beyaz betonla çevirsek çirkin durabilir. Yarım blok. Bakın yarım blok şeylerle yapmak istiyorum. Kuvars yapmak istiyorum ama yanımda yeterince kuvars yok sanırım. Ya şunlar yarım bloğa çeviremiyoruz ya. Nasıl çıldırıyorum? Nasıl çıldırıyorum? Arkadaşlar öncelikle ben şu elimde artık gereksiz malzemeleri, yani işime yaramayacak malzemeleri bir atayım abi. Evet, envanterim tertemiz gıcır gıcır oldu. Şunları yukarıda kullanacağım için Ee, koymadım abi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bize bol bol dedik nether kuvarsı lazım. Abimin yaptığı sistemde arkadaşlar, bu Piglin sisteminde kuvars çıkıyordu. Onlardan biraz alayım, yetmezse normal Nether'a gidip Nether'dan toplarız. Yanıma ipeksi dokunuşla alırım. Ve arkadaşlar yere de e, halı falan koymadığımız aslında iyi oldu. Bazen çünkü mesela burada kömür cevherlerimiz var atıyorum. Kömür cevherlerimizi buraya diziyorum, kırıyorum. E, ve meşale olunca da sıkıntı çıkarıyordu. En güzeli böyle oldu abi. Deniz feneriyle ışıklandırdık. En güzeli, en tatlısı oldu. Hemen bir Piglin farmına bir gideyim hızlıca. Geldik abi. Bunların da altını bitti mi acaba? Abi bunlar deli çalışmıştır. Çünkü en son abimle buraya bayağı bir altın bırakmıştık. Şöyle bakalım. Aa, kuvarslar gitmiş. Buralarda dolmamış çok. Tıkandı mı acaba bunlar? Ya da abi malzemeleri aldı abi buradan. Abi bir sürü malzeme vardı abi. Muhtemelen aldı o zaman ya. Abi kuvars şuraya ilk doluyor sanırım. Ayrıcı sistem falan filan diyor. Baga mı girdi yoksa burada vardı en son. Demek ki abim almış arkadaşlar. Veya başka aldı, başka bir yere mi koydu, ne yaptı? Abi iş başa düşüyor. O zaman biz birazcık kuvars toplayalım. Şu taraflara mı gitsek? Şu taraflara gideyim abi, dur. Şuralarda vardır. Veyahut bizim aşağıda Netherite aradığımız yerde çoğu zaman arkadaşlar yerdeki kuvarsları almamıştım. Buraya bir girsek burada deli kuvars var var ya. Bakar mısınız arkadaşlar Netherite arayacağız diye. <laughs> Burayı ne hale getirdik. Bakın mesela şurada altın varmış abi. Yerlerde beyaz beyaz kuvars var her yerde. Allah ne oluyor? Bak tavanlarda da var, bir sürü kuvars var. Toplayabildiğim kadar bir kuvars toplayayım abi. Arkadaşlar toplamamıza hiç gerek yokmuş abi. Şu sandıklara bakayım dedim. Olaya bakar mısınız ne biçim kuvars çıktı abi. Şuradan da aldım biraz. Bu sandıkları unutmuştum. Ama yine de ben biraz da alayım ya. Şu yerdekileri en azından gördüğüm kadar. Çünkü kuvars her zaman lazım olabiliyor. Yeter abi ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı artı on iki biraz da şöyle var. Ya bu kadar yeter diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar burada iyi ya böyle. Aslında biz hep T N T ile topluyoruz da bu yöntem de güzel Netherite toplamak için. Çünkü bakın arkanızda hani kuvarslar kalmış, onları topluyorsunuz. Diğer türlü T N T ile patlattığın yerde kuvars aramak biraz problem. Abi şöyle portalımıza gireceğiz. Portalımıza geçen bölümlerde düzen... Lan şuraya döndüm, şuraya kafayı döndürdü. Geçen bölümlerde düzenlemiştik. Şehrimize geldik, gece olmuş, hemen bir uyuyalım. Yine sabah ettik, hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi hazır buranın zeminini de güzelleştirmişken abi şu kuvarsların hepsini ama hepsini bir yerleştireyim yere. Şuradan falan itibaren abi. Deli dev, dehşet bir kuvars olmuş abi. Şuna bakar mısınız? Bayağı sandık odasını kapladı yani. Şimdi hemen şuradan bir servet kazmam alıyorum arkadaşlar. İpeksimle değiştiriyorum. Bakalım ne kadar çıkacak abi. Aa, on dört tane daha kalmış. Şunları da şöyle yerleştirelim. Yani uzun süre herhalde kuvars eksikliği yaşamayız. Ama belli olmuyor. Çok da hızlı gidiyor abi kuvars.
Haydi bakalım girişelim, ne kadar çıkacak görelim. Abi efsane, efsane harbiden. Yalnız ben daha çok çıkar diye bekliyordum ama yine de çok çok iyi. Bunların hepsini direkt normal ne kuvars bloğuna çevireceğim abi bakın. Böyle muhtemelen buraya tıklayıp yanlış yapmıştık. Sadece kuvars bloğu yapacağım. Sonra yarım basamağına çevireceğim. Tamam mı? Tamam mı canını yediğim? Bundan inşallah bayağı malzeme çıkar. Bir altmış dörtünü şöyle yarım blok yapalım. Arkadaşlar çok e, karışık da bir şey yapmayacağım. Şöyle komple yarım blok. Aralarına da deniz fenerleriyle ışıklandırma atmayı düşünüyorum. Ee, abi şu aslında iskele olarak normal iskele kullanmayı sevmiyorum ya. Ya çünkü sağa sola gidilmiyor, bir şey gidilmiyor abi. Şimdi bunu bırakacağım buraya bir yere ya. Toprak alacağım abi. En güzeli, en güzeli ya. Sağa gidiliyor, sola gidiliyor. Bir stek toprak alacağım yanıma. Arkadaşlar öncelikle şu üst tarafı abi yarım bloklarımı veriyorsun. Şu üst tarafı şöyle yarım bloklarla çevireceğim abi komple. Bakın şöyle görünecek kuvars yarım bloklarla. Komple bir yapayım. Böyle. Arkadaşlar tam şuralardan, hatta şunu da yapmayalım bence. Onu da kırayım. Şuralara koymayalım yani. Buranın geçişi farklı olacak. Çünkü oranın odasının tavanı, koridorun tavanı, cartı curtu farklı olur. Şöyle sandık odamızın tavanını bu şekilde yaptım. Şimdi ışıklandırmalar atacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Deniz feneri atacağım. Bir de bizim hatırladığım kadarıyla bir sürü de şey yapmıştık. Aa, bir sürü de yokmuş. Tuzak kapı, önlerine de birer tane tuzak kapısı koymayı düşünüyorum. Şöyle alayım on tane. Biraz daha yapalım abi. Sürekli lazım olan bir şey çünkü bu. Modern boyutlarda genellikle kullanıyoruz. Şuraya hemen ben bir iskele kurayım abi yapılacak şekilde. <laughs> Tamam abi iskeleyi kurdum. Eşit şekilde ışıklandırmamız gerekiyor. Acaba diyorum şu yere gelen yerlerin tam üstüne mi yapsak arkadaşlar? Mantıklı aslında, bu iskele bile gerek yok. Yani tam yukarının ışıklandırmasında yerdeki ışıklandırmanın aynısını yaparsak, değil mi? Simetri olarak. Yani bu iskeleyi kıralım. Böyle altımıza blok koya koya oralara çıkar koyarız. Birkaç tanesini deneyin bakalım nasıl olacak. Şöyle diyorum. Oo, çok güzel abi. Hem yarısı görünüyor. Altında böyle sacı var gibi. Yani ne denir ona? Lambanın altı işte ızgarası gibi duruyor. Güzel. Şimdi yerdeki ışıklandırmaların hepsini tam üstüne koyacağız ama önce bir yatayım uyumam. Gece oldu ve yine yatak odasında yatacağım, evet abi. <laughs> Şöyle güzel bir uyku çekelim arkadaşlar. Sabah da çalışmalarımıza devam edelim. Saldırısını savuşturamadıktan sonra düşmanın kim olduğu fark etmez. Gandalf yani dayım. Hadi bakalım. Yapalım bütün ışıkları. Ve karşınızda. <laughs> Abi güzel oldu ya. Şuralara koyayım mı koymayayım onu düşünüyorum da. Güzel oldu. Tam modern oldu. İstediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Böyle bakın. Dışarıdan geldiğimizde malikanemize giriyoruz ve sandık odamız, en çok kullandığımız yer olan sandık odamız. Yalnız şunları şöyle koyabilseydik süper olurdu biliyor musunuz? Hani öyle yapıştırabilseydik de şartel martel bir sürü şey gerektiriyor. O yüzden yapmıyorum abi. Çok güzel oldu. Tam aslında ortalarda birer blok boşluk kalıyor. Tam şuraya ve şuraya birer tane ışık atılabilir ama gerek de yok abi. Böyle ortası biraz boş kalsın. En önemli şey sandıkların ışıklanması. Sandıkların ışıklı olması. Şunu da şöyle düzeltelim. Gayet tatlı oldu abi.
Şimdi geldik şu karşının dizaynına. İşte şunları falan biraz bir tık yukarı koymamız lazım. Dayı nakliyat buradan. Allah! Arkadaşlar arkadaşlar. Şuradan ipeksimizi alalım abi. Servet elimizde unuttuk, şeyi kırdık. Bir tane yapalım hemen Ender Chest. Bu arada obsidyenimiz de kalmamış. Allah'tan obsidyeni geliyor. Kırdığın zaman Ender Chest'in. Burayı bir ara stoklayalım. Hatta obsidyen dükkanı falan yani. Tam spoiler vermem diye öyle fikirlerim var. Arkadaşlar şöyle bir basamak olarak koyduk bunda. Dayı nakliyat da şuraya koyalım. Kuracağız abi. Dayı nakliyat da kuracağız inşallah. Bence şuraya da bir tane örs koyalım abi bak. Şöyle. Abi iksir tezgahı şuraya koyayım şimdilik de. Açılıyor değil mi? Ha. Yani çok da ihtiyacımız yok açıkçası iksir tezgahına. Oo. Boşlukta görünüyor abi o yüzden. Allah arka nasıl kırıldı lan? İksir tezgahını bence şunun üstüne koyalım abi. Koyul ha koyuldu. Tamam güzel duruyor bak. Şu örsü şuraya indirebiliriz. Bunlar böyle durabilir. Ama şuraya şu şekilde bir şey yapacağım. Bunlar havada duruyor gibi olmasın diye. Altlarına arkadaşlar birer tane böyle tuzak kapısı koyacağım. Şuralarına da güzel bir düzenleme yapmayalım mı ya? Böyle şunların merdiveninden falan yapıp ne bileyim. Şöyle yani arkadaşlar. Bu manyetit o çok orada durup durmaması önemli. Şurayı bozar bu da gerçi. Pencere önlerine. Tamam abi şunları da kır. Bunları da o aradaki boşluğa taşıyacağım. Böyle koyayım. Buraların üstüne bir şey koymayayım. Boşluk olsun. Şuraya gelirken zorlanmayayım. Şurada boşluk kalsın abi. Tamam yoksa item frame bozulur oraya koyarsak. Şu oradan kırdıklarımızda arkadaşlar. Şuralara koyalım. Bu açılır mı? Açılmıyor abi. Bunun üstüne bir şey koy. Aa bunun üstüne koyalım ama şöyle koyalım. Açılsın. Mesela örsü bunun üstüne atabiliriz. Taş kesici bunun üstüne. Bunun üstüne bir şey güzel durmuyor. <laughs> Mesela şunu şuradan şöyle sarkıtabilirdik. Olmadı. Bir tane taş kesici kalıyor. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar şunu ver abi. Bu diğer örs şurada dursun. Bu bunun üstüne dursun. Taş kesiciyi de şuraya koyalım. Bu taş kesici konuşamıyoruz. Şuraya koyalım. Gereken malzemeler şöyle ortada oldu abi. Anladınız mı? Arkadaşlar hatta bir fikrim var abi. Bir saniye. Dayı nakliyatı nereye koyalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ender chest'imizin içinde dursun. Burada durup kalabalık yapmasın abi. Şunları komple kır. Güzel bir fikir geldi aklıma. Hatta şunu da kıracağız. Şu üst yukarıdaki koyduğum şeyleri. Kenarlarına sadece örs koyacağız arkadaşlar. Sadece. Abi demir kalmadı ya. Şuralarına örs koyacaktım. Merkeze gideyim demir alayım geleyim dur. Şuralarına arkadaşlar örs olacak buralar, anladınız mı? Yukarıdan şöyle bırakırsak da oraya düşer zaten. Şurada aynı şekilde full örs. Arasına da gereken malzemeleri mesela yukarıya bunu bu yukarıyla birleştirelim. Sarkıyormuş gibi. Ender chest'imiz yine burada dursun. Ama Ender chest'in üstüne bir şey koyamıyor gibi duracak muhtemelen. Şurada dursun Ender chest. Abi Ender chest bura bura. Üstüne bir şey yamuk duruyor olsa bile yapacak bir şey yok. Görünüm açısından sıkıntılar olduğu için dayı nakliyat da buraya koydum abi. Şu arayı tamamlasın diye. Taş kesiciyi de bunun üstüne koymak zorunda kaldım. Böyle bir görüntü oldu. <laughs> Ya şu Ender Chest burada olması yukarıda daha güzel duracaktı ama olmadı, sığmadı. Bu arada demirimin bitmesine sinirlendim. Ve iki tane daha örs lazım bize. Hemen merkeze demir farmımıza bir gidelim. Tam gözümün önünde de bir golem düştü, bak yanıyor abi.
Oh, şuraya götürsek sadece yeter abi. Tamam gerçekten yok abi, biraz daha alayım ya. Buraya hazır gelmişken değil mi? Sadece o kadarını alacaktım da. Al abi bu kadar. Mal canın yongasıdır. Evim evim güzel evim. Şu elimdeki kuvarsları bir Allah aşkına. Oo, bu arada girince o farklılığı hissettiniz değil mi? Upgrade'imiz gerçekten güzel oldu ya. Kuvarslarımız hangisi? <laughs> Abi kuvarslar karışıyor. Tamam sanırım elimdeki kuvarsları atabildim abi, emin değilim ama. Şuradan iki tane daha örs yaptıktan sonra geri kalan bütün demirleri atalım. Bir sürü demir getirdik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle. Normal demir, şunu da normal demire çevirelim. Sadece şey olmasın, bu da doldursun buraları. Oh süper. Git yaptığım örsleri de arkadaşlar şu şekilde. Bunlar kırıldıkça şuradan kullanacağız. Bunlar kırıldıkça aşağı, aha. Aşağı doğru düşecekler. Bunları ne ara yapmışım ya? Burada kömür kalmamış bak. Bunlar kırıldıkça aşağı doğru düşecek. Böyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Şu nedir tuğlalarımızı da atalım abi şuraya bir yere. Şunların içine atalım. Nether taşları çok fazla oldu burada. Bunları da yine pişirelim abi. Çok yer kaplamasınlar. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? Bu videomuzu da burada yavaştan sonuna gelelim. Bugün yine çok verimli bir bölüm geçirdik. Sandık odamıza güncelleme, upgrade getirdik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu sezon modern gidiyoruz biliyorsunuz ve yine modern tema. Daha doğrusu modern değil, kafama göre gidiyorum abi yani. Kafama göre Minecraft yani. Kafama göre gidiyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazla modsuz survival için de videoları beğenmeyi unutmayın. Abimin ve dayımın kanallarında, kanallarında ziyaret edip modsuz survival onların gözünden de seyretmeyi unutmayın. Dayımın zaten görüyorsunuz spoiler ve abime de çok tatlı bir video çektik arkadaşlar. Sürprizli farklı bir video çektik. Muhtemelen o da bugün yayınlayacaktır veya yayınlamıştır veya bir sonraki gün yayınlayacaktır. Hemen hemen yayınlamak üzeredir yani. İkisini de takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.